Geliyor.
Sakın itiyorlar.
Hadi gel annem. Bakalım. Yeşil burada şaşkın, nereye gidiyorsun? <laughs> Asya yanlış yere gitti ya. Hadi bakalım gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ay sen ne ara geldin? Ben seni hala orada oturuyorsun sandım. Güzel miydi? Bir de gel ben de şuradan çık kay yeşilden. Ne dersin? Oradan, sen oradan da çıkıp kaymayı biliyorsun. Hadi gel.
Korktum.
Evet oradan çıkacaksın. Hadi bakalım oradan çık. Bakalım Asya oradan yeşil kaydırağı bulabilecek mi? Acaba bulabilecek misin? Hadi bakalım hızlı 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 bakalım hızlı çıkabiliyor mu Asya? Hızlı çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor. Aferin sana. Heh. Oradan geç bakalım. Aşağı eğil. Eğil anneciğim aşağıya. Bakalım Asya buradan yeşil kaydırağı bulabilecek mi? Önceden buluyordu. Acaba hatırlayacak mı? Çok merak ediyorum. Aferin. Ay kayboldu. Nerede bu Asya ya? Asya nerede? Geliyor geliyor. Asya geldin mi? İşte buldum bak. Aferin sana. Annem çok tatlısın hadi. Hadi kay bakalım. Oo, çok güzel geldin. Hadi şimdi başka oyuncaklara gitmeye ne deriz?
Ben kayanlık
Hadi o zaman karanlık tünele gidelim. Evet. Tamam hadi buradan çıkman lazım gel. Çıktın. Hadi yürü bakalım. Şimdi Asya uzun tünele gidecek.
Ben önce salıncağa bineceğim.
Önce salıncağa mı bineceksin? Tamam olur. Asya önce salıncağa binecekmiş. Otur bakalım. Ay. <laughs> Ya çok komiksin annem. <laughs> Kaldırayım mı ne dersin? Ha, kendin başardın. Sallamama da gerek yok. Ayakların değiyor çünkü değil mi?
Bak.
Ay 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 ay. Şimdi Asya kendisi sallanıyor. Aferin sana. Vay be.
Şuradan da tutundu.
Tutundun. Çok da güzel. Sallanıyorsun. Çok tatlısın. Onu niye tutuyorsun şaşkın? Onu bırak.
Ama bak ben böyle sallanabiliyorum.
Sallanabiliyorsun evet.
Ben çünkü abla oldum.
Abla oldun. Sen sallanabiliyorsun.
Bineceğim.
İn bakalım.
Şimdi tünel.
O zaman tünele tırmanmaya hazır mısın?
Ah,
Heh. Buna da bakacak her zamanki gibi. Buna da baktın.
bunlar ne?
<laughs> Onlar biraz daha küçük bebekler için anneciğim. Hadi bence sen artık tünele tırmanmaya başla.
Aa, hepsi dönüyor.
Evet anneciğim dönüyor.
Evet, Asya sonunda tırmanıyor tünele. Hadi bakalım, biz de tünelin başında Asya'yı bekleyeceğiz. Bakalım uçarak mı gelecek? İkinci kata çıktı. <laughs> Hadi o zaman biz tünelin başına gidelim. Asya'yı orada bekleyelim. Anneciğim ben kaydıran başına gidiyorum. Seni orada bekleyeceğim. Evet hadi geçiyorum, seni bekleyeceğim. Hadi bakalım, sen çok dikkatli çık, tamam mı? Çok dikkatli ol, biz de geçelim. Hadi bakalım şuradan gidelim. Asya bakalım uçarak mı gelecek yine? Burası arkadaşlar çok hızlı kayıyor. Bakar mısınız ne kadar uzun? Ve Asya oradan bize bakıyor.
Sonra da diğerinden.
Asya!
Anne, önce bundan, sonra da o tünelden.
Efendim? Tamam olur anneciğim, olur. Hadi önce bundan gel bakalım. Ben buradan kaçayım. Kaçayım bakalım nasıl gelecek buradan. Wow! Ay çok komik hopladın mindere. <laughs> O zaman bir daha çık ve şu dönen tünelden kay. Olur mu? Hadi bakalım. Şimdi Asya dönen tünelden kayacak arkadaşlar. Koşa koşa tırmanmaya gidiyor. Evet yine oradan tırmanman gerekiyor anneciğim. Oradan tırmanacaksın. Şu arada borudan geçeceksin.
O zaman ben tırmanıyorum.
Asya orada şeffaf yer var. Bana oradan el salla, tamam mı? Ben seni oradan görürüm. Hadi bakalım.
Tamam.
Asya şimdi buraya tırmanıyor. İkinci kata çıktı.
Yine mi burada?
Evet aşkım, yine oradan. Aradaki borudan geçeceksin. Bu dönen tünelden kayacaksın. Hadi bakalım. Şuradan da biz Asya'ya el sallayacağız. Bay bay. Asya bize oradan el sallıyor. Çok komik görünüyor buradan. <laughs> Evet şimdi Asya bu tünelden kayacak. Oturdun mu?
Hı hı.
Hadi gel bakalım. Ay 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 ay. Kız o nasıl bir gelmeydi?
Bir daha çok güzeldi.
<laughs> Asya çok ama çok komik geldin ya.
Ben hiç korkmadım bu an.
Bacağın böyle ayrılmış geldin. Çok komiktin. Bir daha mı kayacaksın oradan? Hadi o zaman bekliyorum. Asya bir daha çıkıyor arkadaşlar. Çünkü çok sevdi bunu. Ama çok komik kaymadı mı ya? Ben çok güldüm. Evet şimdi yine tünelden geçiyor. Bay bay. Hadi gel bakalım, bekliyorum. <laughs> Asya'nın ayaklarına da bakın ya. Çok komik. Bakalım şimdi komik kayacak mı acaba? Şimdi ne şekilde kayacak acaba? Çok merak ediyorum. Hadi dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım Asya acaba nasıl geliyor? Kız o nasıl bir gelmekti şaşkın?
Bacağım çok kaydı.
Anneciğim sen nasıl geldin öyle?
Bacağım çok kaydı.
<laughs> Kıyamam sana. O zaman bu sondu değil mi? Şimdi zıplamaya ne dersin? Hadi o zaman zıplamaya.